Yeter komiserim ne olur. O adamları tanımıyorum ben. Allah belanı versin Tolga. Hep senin yüzünden bunlar.
Tanımıyorum Mark falan komiserim.
Mark demedik oğlum zaten. Marco. Oğlunun adı da Yücel. Bak tanımazlıktan gelip pıntasını attırma, çakarım vallahi.
Annesi mi Türkmüş?
Kimin lan?
Mark'tan Yücel dedin ya. Öyle adamın oğlunun ismi. Niye Yücel olsun ki? Çok mu Türklere hayranmış?
<laughs> Ne diyorsun oğlum sen?
Ya evlatlık olmuş olmasın?
<sighs> Vallahi bilmiyorum yani. Belki de seni almışlardır evlatlık sizinkiler, ha?
Ya komiserim, ben evde doğmuşum. Annem bütün mahalleyi inletmiş vallahi.
Evet. Normaldir yani, haklısın. Öyle kolay değil senin gibi baba yiğit bir cengaveri doğurmak, değil mi? Eyvallah. Gel buraya, gel buraya. Nereye kaçıyorsun oğlum? Ne yapacaksın? Duvardan mı geçeceksin? Ver anahtarı. Bak.
Vurma komiserim.
Lan numara yapma bana. Numara yapma bana şimdi. Kalk.
Vurma.
Oğlum tamam vurmayacağım, kalk.
Vurma komiserim.
Kalk, vurmuyorum ulan, kalk.
Vurma. Vurma.
Tamam oğlum kalk.
Vurma komiserim.
Lan vurmuyorum diyorum.
Vurma komiserim.
Kahretsin ya. Oğlum bana bak, git şuradan hemşire doktor çağır, bir sakinleştirici yapsınlar şuna.
Vurma.
Tamam oğlum sakin ol, tamam.
Vurma komiserim.
Tamam ulan vurmayacağım, sakin. Tamam sakin. Şşş. Ulan çocuk resmen şizofreniye bağladı ha. Üzüldüm vallahi.
Antisosyaldir belki.
Yok be oğlum ya. Bıdı bıdı konuşuyor orada.
Sosyopattır belki. Rol yapıyor olamaz mı?
Ya yok be oğlum ya. Saf bir şey bu. O taraklarda bezi yok.
İşte bütün olay da burada.
Ne yani? Şimdi bu kadar atraksiyonu paçayı sıyırmak için mi yapıyor diyorsun yani?
Olabilir. 18'inden önce 3 kere nezarete girmiş. Daha sonra da ıslah evine gönderilmiş.
Sen geçmişini mi araştırdın?
Sabıka kaydına baktım. Islah evine gönderilmesinin nedeni neymiş biliyor musun? Oturduğu mahalledeki bir dükkanı ateşe vermiş. Diğerine hırsızlık. Bu seferki soygun. Hem de aniden karar vermiş. Yani fevrilik.
Bir de kimseye zarar vermemiş. Cinayet yok.
Silah taşıyormuş, benzincide ateş etmiş. Bence Yücel'i vurması için tutulmuş kiralık katil bile olabilir.
Sen Amerikalarda falan profil uzmanlığı mı okudun?
Neden?
Uzun zaman önce tanıdığım birini hatırlattın da bana.
Kim?
Ya oğlum sen nasıl bir adamsın böyle ya? Sustun mu tam susuyorsun, konuşunca da susmak bilmiyorsun.
Biri Mirey, biri Marco'ysa çocukların adını niye Yücel koysunlar ki?
Sen beni deli edesin diye Tolga, ondan.
Şu Korkut abi de az anasının gözü değilmiş ha.
Gördün mü arkamdan nasıl iş çevirmiş? Soygun parasını onunla paylaşıyorum ya. Ne kadar salam değil mi?
Oğlum Hakan bana bak. Şuradan git bir doktor bir hemşire çağır falan bana bir sakinleştirici yapsınlar. Yoksa işler fena olacak. Bak çok kötü şeyler olacak haberin olsun. Tamam mı?
Aşk olsun komiserim. Soruyorsun ben de söylüyorum işte.
Ulan bana bak sen o kadını tanıyor musun tanımıyor musun?
Yok komiserim. Vallahi haberim bile yok.
Nasıl haberin yok lan? Nasıl haberin yok oğlum? Siz bu kadının kocasını koruyordunuz ya. Sonra da kadın para vermeyince gidip oğlundan istediniz ya. O da vermeyince gidip adamı vurdunuz ya.
Yok komiserim. Biz öyle bir şey yapmadık.
Çünkü Marco'yu öldürün diye tuttu kadın siz değil mi?
Öyle mi oldu? Hiç haberim yok vallahi.
Ver lan anahtarı. Verme birader. Verme boş ver. Ben sana vurmayacağım lan. Ben sana vurmayacağım birader. Ben sana vurmayacağım ben sana tamam mı? Ben sana vurmayacağım. Ver lan anahtarı verme birader. Anahtarı vermeyeceksin sen. Vurmayacağım lan sana. Ben senin ağzını yüzünü kırmayacağım oğlum. Ben seni o duvara kafanı gömmeyeceğim ben tamam mı?
Mirey de reddediyor Tolga'yı tanıdığını.
Ya bence Korkut tek başına yaptı bu işi.
Vay, Tolga'yı hemen eledim bakıyorum.
Ya bilmiyorum ki başkomiserim. Yani böyle planlı işler yapacak kadar aklı çalışmıyor bence bu adamın. Acaba Yaman haklı mı?
Hadi Korkut Yücel'den parasını istedi de vermeyince vurdu desek.
Osman'la ne alakası var?
Belki de yoktur.
Yani iki ayrı olay mı diyorsunuz birbirinden bağımsız?
Bilmiyorum Selim. Kafamda bir sürü oturmayan şeyler var.
Of evet ya. Mektup, kayıp bir oğlan, gizli sevgili. Adamın cesedi bile yok ortada. Of. Sen sorguda değil miydin ya?
Merkezden şimdi haber geldi. Osman'ı bulmuşlar. İzmit'e giderken yakalanmış başkomiserim.